Diyoruz. Derken neler oluyor? Aa. Aa. Ne oluyor acaba? Yalnız tamam. Bin tamam. Buna like gelirse zengin hesabı da kasacağım. yedi yıl. yedi yıllık değil ya bu. İşin müthiş yanıysa kaos hediyeleri var. yüz altmış beş kupada. Frank en iyisi şu anda. Biliyoruz be. Ama Mortis'in ki galiba. Bak bak, ilk eşyama ücretsiz. Benim en sevdiğim eşya kalkandır. Kalkan iyi. Kalkan severim. Orijinal hesabı da çek, çekerim videosunu like atarsanız. Ve en müthiş mod şu an ben benim için bu. Hepinizi yok edebilirim lan. Hepinizi yok edeceğim, benim kesin. Gelin. Gelin. Al bunu. Al bunu. Al. Vur kafasına. Hı. Tamam. İkili mi çaldı ya? Nita çaldı. Nita nice değil. O öldü. Ne yapacağım lan? Çok üzüldüm. Frank'ın şarkısı var bir tane, o çok iyi. Lan. Hadi gir. Gol. Nice. Nice. Bakayım şuradaki ne? Ha, sade bu tamam. Burada Ems. Burada Sutu. Tabii ki Mortis. Barley de güzel. Kırmızı büyücü Barley de beleşti diyebiliyorum.
Aa! Canı çok az işin kötü mü? Zaten ulti boşaltmayayım işte. Takım da kötü. Ben de Barley'de kötüyüm. Ama Barley'i de seviyorum. Güzel karakter. Hiç değilse. Bir de mayın atmış. Kendisi ben yokken her yerde geziyor. Ezik soytarılar. Kendisini kral sanan bebeler onlar. O bu ses de ne? Bakın şunların yüzüne, korkak suratları sevdim çünkü ben geldim. Ha, ha, işte burada kral geldi karşınızda ne? İle savaşırken onun farkında. Ha, hepinizi yok edeceğim benim keskinliklerimle. Aman dikkat aşk olmaz sololarıma. Neyse ki gitarım terminal ama yine de isterim çünkü herkes biliyor ki kral hep benim ve benim gücüm gelir güzel fanlarımdan, o yüzden silinemem kimsenin aklından. Ha, ha, işte burada kral geldi karşınızda ne ile savaşırken onun farkında. Ha, hepinizi yok edeceğim benim kesin gitarımla. Sololarıma. Ha, boş çaba verme, beni yenmem bir hikaye. Aman dikkat kafaya gitarı yeme. Şimdi de giderim sonra da dönerim. Uslu duruna yine de gelirim çünkü herkes biliyor mu? Gelin lan. Görevi yapacağım, gizemli kazanacağım. Gizemliden güç puanı kazanacağım kesin. Bitti derken sabrettim ben. Tamam. Oğlum Nita takımı mı lan bu takım? Gol ki. Ha. Gol ki. Uhaha. bin beş yüz bin tane Nita'lı takım.
Tamam. Bir de şanslı gün veriyormuş. Ha. Bununla benim çok iyi bir anım var. Olayı anlatayım. Of ya. Şimdi ben maçı kazandım. O an ben söyleyeyim. Of ya, yine mi bu çıktı? Neyse ben açayım. Böyle hızlı hızlı çeviriyorum, tamam mı onu? Şöyle. Böyle böyle çeviriyorum. Süper ender oldu. Aman. Destansı oldu. Aman. Gizemli oldu. Aman. Çünkü abi de güç puanı veriyor. Ondan sonra efsanevi oldu. Aman hiper şarj dedim. Aha da bu çıktı. Sen nasıl çıktın ya? Bir de ben ondan beş ay önce kabus Sandy kostümünü çıkarttım. Sandy çıkartmadan. Çok garip. Neyse işte bu da böyle bir anımdı. Onda daha dün oldu o olayda. beş ay önce gittim kabus Sandy çıkarttım. Belki bir yıl öncedir. Ondan sonra Sandy çıkarttım ana hesaba. I D'mi de değiştirdim. I D'mi nah bulursunuz. I D'm de zor bulunan bir şey böyle. Tezgah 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 tezgah. Ananın tezgah, ananın tezgah, ananın tezgah. Ih. Semi. Nice. Ayı gücü. Nita. Oğlum eskilere döndüm lan. Nita oyna, Nita oynuyorum lan ben. Eskilere döndüm lan. Nita'nın tareti versus El Primo. Hep boydan. Şaka lan. Kurov kurov. Müthiş bir kurov, evet. Kendileri kesinlikle bir kurov. Karga karga gak dedi. Alayım seni, gel oğlum. Lan oğlum şu topu alsana. Pas pas gel. Pas. Senin ananı. Ana. Ha.
<clears throat> Oy benim tareti aldı çünkü can daha çok. Yürü yürü. C R yedi eskiden Ronaldo sanarken ben. Değilmiş. Başka bir şeymiş. Şimdi unuttum. Beni bu savaşta yalnız bırakmayacak taretimi atacaktım. Nita! Sen arkadan gel. Oğlum sen bir M P H ile mi yürüyorsun ya? Nita! Süper Ender'den Süper Ender savaşçı ya da Ender'den Ender savaşçı çıkıyor mu? Bakayım ilk satın alma özel indirim var. Yok. <laughs> Bence tüm Nita seçenlerin yani yüzde tüm Nita işte yüz kişi Nita seçtiyse bence yetmiş kişisi bu görevi yapıyordur. Gizemli veren görevi. on savaş kazan Nita. Aa! Oğlum ben pas atmıştım lan gol attı ya. Amına kodumu Carvo'su. Senin ha Carvo Marcente senin amına koyayım. Gol atacaktı. Ben nişan çok almıyorum. Otomatik vuruş zıbabınca yapıyorum.
Yeppi. En azından bir ağaç kak Barley bekliyordum ya. Ağaç kak Barley'i seviyorum çünkü en sevdiğim Barley kostümü o. Benim ana hesapta Barley'de bu var. Bu var. Şu an takılı olan var. Altın var. Bundan var. Bundan yok. Ha, hayalimde de ağaç kak var. Çok çok güzel duruyor böyle. Vuruşları da güzel ve animasyonları da güzel. Jesse miydi onun adı? Jenny mi? Ben bunu niye seçtim ya? Görev yapmıyor muydum ben? Hadi gelin bize gol atın. Dur dur dur. Ver pası, pası ver. Pası pası. Lan pasa gel. Amına koyayım senin piçin evladı. Yatağını seveyim, yatağını seveyim, yatağını seveyim. Yatağını ama küfür anlamında değil. Cidden yatak. <laughs> Sol kanattan yapılan atakta şimdi Mahmut Mahmut mu fakir hesap gidiyor. Ananın amına. Aa! Ben aldım ama Jesse'yi. Orospunun evladı. Al o, at onu. Yaz onu. Amına kodumun. İran senin ananı İran. Sizin gibi takımı sikeyim lan. Hayatımın en kötü takımısınız ya. Bizim takımdan yıldız oyuncu seçilirse benim o. Hadi bunu da özel uçurtma atayım. Benim abi yıldız oyuncu. Ha, bu. Keşke aklımda benim hep şey vardı küçükken de.
Bir dakika, kardeşimi çağıracağım. Fakir hesap karakter çıkarsa zengin hesap olacak. Of, müthiş kostüm. Müthiş. Az önce bağışıklık güçlendirici içtim. Ceviz suyundanmış ve tadı mükemmeldi. Allah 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 Allah. Biraz da hastayım, çok değil biraz. Ama sizi içeriksiz bırakmayacağım. Ananın Jesse. Ananın Jesse. Bu Jesse çok. Ya hayır, bende Edgar olsa Prime açardım. Senin pas versene. Ali amına koyarım ha. Yarrağımı oğlum. Amına koyayım, amına koyduğumunu. Ta taretimi alır mı? Baba baba taretle, taretle benim arkadaşımı nasıl öldürürsün lan? Amına. Lan tut Ali Dar, Ali Dar, Ali Dar, Ali Dar koş. Ali Dar ananın amına koyayım senin takipçin sen de. Uf, al onu, al onu. Taret. Taretteyiz. Hashtag I'm gonna be everything. Öldür oğlum. Vurun vurun alt edin, vurun vurun alt edin, vurun vurun alt edin, burun burun. Lan! Ver. Ver. Yeah! Yes, yes, yes. Ben orada Yair'i korudum ama benim de payım var.
Gel. Yeni alana geçtik. Rico'yu da. Eskiler adamdır, gerisi yalandır. Şaka, gerisi yalan değil. Ama eskilerde bir başka. Görevim var mı? Var. Şunu bitireyim. Sonra Darryl'i seçeceğim. Darryl zaten ben müthiş oynuyorum ya. Darryl ben çok severim. Yani eskiden de benim beş hesabım var. İlk hesabımda galiba o soru yoktu. Çünkü iki bin on dokuz iki bin yirmide oynasam dört yaşındayken oynadım. Ben şu an dokuzdayım. iki bin on altı sıfır dört şey sıfır dört sıfır dört nokta yirmi dört nokta iki bin on altı doğumluyum. Ve ben beş yaşında başladım, dört yaşında başladım. Ne beşi ya? Yani kaçta acaba? O yoktu galiba. İkinci ya da üçüncü hesabımda Darryl mi Penny mi diye bir soru vardı. Gittim. Yani ikinci hesabımda Darryl mi Penny mi vardı. Darryl seçtim. Diğer hesabımda, bu arada hepsini kaybettim. Diğer hesabımda yanlışlıkla Penny'yi seçtim. Ve üzüldüm. Darryl'i seçecektim yine. Ben Darryl'i satmam. O gün maalesef. Oğlum bu ne yükleniyor ya? Yer. Bastı bin, bin istiyor.